Futbol keyfi EA TV'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Özkan, bu maçta konuk takıma pek şans verildiğini söyleyemeyeceğim. Ev sahibinin net bir şekilde favori olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak böyle durumlar zaman zaman rehavete de neden olabiliyor. İşte konuk takım da o anlardan faydalanmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Burke. Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti.
Torreira. Leroy Sané. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Burke.
Seyircilerimizin dikkatine. Stadyuma yanıcı ve patlayıcı madde sokulması tehlikeli ve yasaktır.
Çok etkili bir müdahalede bulundu. Şimdi pasını verebilir. İyi bir düşünce. Topu havalandırdı. Ve bu pası geçirmiyor. Leroy Sané. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Sané. Harika bir kurtarışa imza atıyor. Öne geçmeleri için müthiş fırsat. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda karar offside.
Burke.
Ara pasın hızı ideal. Savunmanın kilidini açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Ve bu hamleyle top kornere çıkıyor. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar.
Sabırla paslaşıp savunmada bir açık arıyorlar.
Havadan iyi yere. Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Temiz bir müdahale gibi görünmedi. Muhtemelen kart çıkabilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Havadan pas düşüncesi. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Etkili bir pas olabilir. Ve Gabriel Sara topla buluştu. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse ofsayttan çıkmak üzereydi.
Burke bu pasın geçmesini önlüyor. Osimhen. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Kritik bir pas gönderiyor. Ve bu pası kesiyor. Sane bu top hareketlendi. Sane! Ve kaleci harika kurtardı.
Galatasaray taraftarları şu sıralar tezahüratlarıyla stadyumu inletiyor. Takımları baskıyı iyice arttırdı.
Torreira bu orta için hazırlandı. Nefis bir voley vurdu ama top direğe çarpıp dışarı gitti.
Az kalsın jeneriklik bir gole imza atıyordu.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Rakibin presi başladı. Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Torreira topun hedefinde. Ve fırsat kayboluyor. Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Gabriel Sara. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Yardımcı hakem bayrağını tereddütsüz kaldırıyor. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Burke. Mücadelenin normal süresinde son 5 dakika. Henüz gol yok. Maçın bitimine az bir süre kaldı ve kazanma umuduyla pozisyon yaratmaya çalışıyorlar.
Galatasaray taraftarı takımlarını galibiyete taşımak için son dakikalarda tezahüratlarına var güçleriyle devam ediyorlar.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Torreira. Leroy Sané. Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Takımlar arasında beraberlik var.